İnsanlar hayatta kalmak ve mutlu olmak için çeşitli ihtiyaçlara sahiptir. Bu ihtiyaçları temel ve karmaşık olarak sınıflandırabiliriz. Temel ihtiyaçlar hayatta kalmak için gerekli olan fiziksel ve psikolojik ihtiyaçları içerir. Karmaşık ihtiyaçlar ise kişisel gelişim, yaratıcı düşünce, başkalarıyla bağlantı kurma gibi ihtiyaçları içerir. Temel ihtiyaçlar Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinde 5 basamakta gösterilmiştir. Fizyolojik ihtiyaçlar yiyecek, su, barınak, uyku gibi temel fiziksel ihtiyaçlardır. Güvenlik ihtiyaçları fiziksel, ekonomik ve duygusal güvenlik ihtiyacı. Ait olma ve sevgi ihtiyacı, başkalarıyla bağlantı kurma ve sevilme ihtiyacıdır. Saygınlık ihtiyacı, kendine değer verme ve başkalarından saygı görme ihtiyacı. Kendini gerçekleştirme ise kendi potansiyelini en üst düzeye çıkarma ihtiyacı. İnsanlar bu ihtiyaçların karşılanmasıyla motive olurlar. Örneğin temel ihtiyaçları karşılanmayan bir kişi bu ihtiyaçları karşılamak için çalışmaya daha fazla motive olacaktır. Benzer şekilde saygı ihtiyacı karşılanmayan bir kişi de saygı kazanmak için daha fazla çaba gösterebilir. İnsanların motivasyonunu anlamak, onları motive etmek için etkili yöntemler geliştirmek ve sürdürülebilir olmasını sağlamalısınız. Örneğin bir yönetici çalışanların temel ihtiyaçlarını karşılamak için onlara iyi ücret ödeyebilir, güvende hissetmelerini sağlayabilir ve iş yerinde bir ekip ruhu yaratabilir. Bu çalışanların daha mutlu ve daha üretken olmalarına yardımcı olacaktır. Hukuk büroları karmaşık ve rekabetçi bir iş ortamında faaliyet gösteren kurumlardır. Bu ortamda çalışanları motive etmek, verimliliklerini arttırmak için oldukça önemli çabalar sarf edilmelidir. İnsanların ihtiyaçları ve motivasyonunu bu çabalar önemli bir etkendir. Kurumlarla sözleşmeye çalışan hukuk bürolarında çalışan tahsilat ekiplerinin diğer çalışanlardan biraz daha fazla motive olmaya ihtiyacı olabiliyor. Bu ihtiyaçların nasıl karşılanacağına dair bazı farklılıklar da doğabilir. Çalışanlar için fizyolojik ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılamak oldukça önemlidir. Bu ihtiyaçları karşılamak için bazı adımlar atılabilir. Yeterli maaş. Hukuk büroları çalışanların temel fiziksel ihtiyaçlarını karşılamak için onlara yeterli bir maaş vererek fayda sağlamalıdır. Güvenli çalışma ortamı. Hukuk büroları çalışanların fiziksel ve duygusal güvenliğini sağlamak için önlemler almalıdır. Örneğin hukuk bürolarında çalışanlar genellikle uzun saatler çalışır ve stresli durumlarla karşı karşıya kalırlar. Bu durum ait olma ve sevgi ihtiyacına karşı ihtiyacı arttırabilir. Ayrıca hukuk sektörü doğal bir kişisel gelişim ve kendini gerçekleştirme için önemli fırsatlar sunar. Bu durum ait olma, saygı ve kendini gerçekleştirme ihtiyaçlarını arttırabilir. Hukuk bürolarında yöneticiler çalışanlarını motive etmek ve verimliliklerini arttırmak için bazı stratejiler uygulayabilirler. Temel ihtiyaçları karşılayın. Ayrıca çalışanların fiziksel ve duygusal güvenliğini sağlamak için önlemler alın. Karmaşık ihtiyaçları destekleyin. Çalışanların ait olma, sevgi, saygı ve kendini gerçekleştirme gibi karmaşık ihtiyaçlarını destekleyin. Bu iş yerinde bir topluluk duygusu yaratmak, çalışanlara takdir ve geri bildirim sağlamak ve çalışanlara kişisel gelişim ve ilerleme fırsatları sunmak gibi şeylerle yapılabilir. Eğitim ve koçlukla destekleyin. Çalışanların gelişimi, performansı ve daha iyi motivasyon için kurumsal eğitim ve koçluk desteğinden yararlanın. Böylelikle hem kurum kültürünüzü geliştirebilir hem de gelişen bir sistem sahibi olabilirsiniz.